Çök şuraya, çök.
O evi hemen patlatın.
Roket!
Dikkat! Aga iyi misin? Kordon dostum bir cevap ver ya.
Doktor! Emir! İyi misiniz ha? Doktor! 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 Doktor iyi misin ha? Doktor! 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 İyi misiniz ha? Doktor!
Bu Fazıl beni de öldürecek.
Emir!
Doktor!
Aga, aga burada yanacağız. Kömür olacağız aga.
Emir koçum iyi misin ha? Emir!
Emir!
İyiyim, iyiyim komutanım, iyiyim.
Geliyorlar.
Roketçi. Emir, hadi koçum, hadi aslanım. Hadi kalk indir şunu, hadi. Hadi koçum, hadi aslanım.
O roketi sana yedireceğim. İt herif. Kolay mı sandın lan Sungurları öldürmek? At ulan hadi at! At roketi!
Gerçekten bu çocuk şu an kafayı yedi. Bombadan yedi kafayı.
Allah'ım sen kadir olansın. Yolumu şaşırtma.
Sakın ıskalama çaylak. Yoksa biteriz.
Bitmeyiz evvelallah. Bismillah.
Lan! Kardeşim, Allah seni vatana millete bağışlasın.
Hadi. Hadi çıkalım doktor, hadi.
Hadi, hadi.
Keje yok ortada.
Bırakın siz onu da elinizi çabuk tutun. Hadi çabuk ol lan.
Bunun gözleri açık be. Böyle mi gömeceğiz bunu?
Otlarla hazırladığım bir zehirdir. Görür, duyar ama hareket edip konuşamaz. Elini oynatamaz. <laughs> Uyku felci durumu. <laughs>
Alçak karı.
Bu başına geleni merak ediyorsun ha asker? Bu köy çeşit köyüdür. Herkes çeşide çalışır. Sen yanlış yere geldin.
Ulan ben sizin.
Keje komutanı da bekleseydik. Belki bir şey söyler.
Sen öyle karışma her şeye.
Sık şunu kafasına Abbas.
Ya gece komutan gelseydi bir.
Anaya karşı gelmek ha?
Serdar. Elveda. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ne oluyor Keje?
Siz kimden emir aldınız bunun için?
Bu ses. Meryem. Hain Meryem. Seni ben öldüreceğim Meryem.
Bu kadın Sungurlar timinden.
Ne olmuş Sungurlar timindense?
Timi iyi bilirim. Elemanlarının kaybolduğunu duyunca bölgeyi dağıtırlar. Köyde deşifre olur, anladınız mı?
Doğru söylüyor. Bu karı başımıza bela olur sonra. Tanıyor bizi.
Ölmesi gereken bir sungur sonuçta. Sabo, sık şunu kafasına.
Öldürülecekse ben öldürürüm. Gece komutan. Ben öldüreceğim değil mi bu karıyı? He? Cemo'nun kanı yerde kalmasın.
Siz bir askeri öldüreceksiniz diye bölgedeki örgütün faaliyetlerini tehlikeye mi atacaksınız ha? Örgütün bölge sorumlusu benim. Anlaşıldı mı? Kesin artık sesinizi.
Bu alçak çeşite katılmış. Biliyordum. Düğünü de tarayan Meryem'di.
Aferin lan çaylak.
Yürüyün, yürüyün hadi yürüyün çabuk.
Ay. Ya Kordon dostum sana bir şey diyeceğim. Bu senin çaylak var ya bugün gerçekten muhteşem derecede çok süper ya.
Doktor hadi acele edin hadi hadi.
Aferin. Ay.
Komutanım teröristler.
Doktor iyi misiniz ha?
Aga, aga bu kurdiler çok kalabalık ya. Her yerden çıkıyor ya.
Sanki mayın tarlasındayız komutanım.
Bunları aşıp bu kasabadan çıkamayız doktor.
Yüzbaşı, benim elimi çöz. Bana bir silah ver.
Git lan işine.
Kardeşimi koruyacağım.
Tamam Celil, tamam. Hemen buradan çıkamazsak bu şerefsizler çoğalacak. Abinin elini çöz çabuk, acele et hadi.
Silahı ver.
Abi dikkat et.
Sen beni merak etme. Yeğenime dikkat et.
Celil, Celil beni koru Celil hadi. Celil, tekrar koruma ateşi.
Celil, yola çık. Hadi hemen çıkalım hadi.
Abi!
Gel.
Abi! Abi! Abi!
Ne oldu? Ne oldu?
Abim!
Gel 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 gel.
Abicim! Abicim!
Yüzbaşı.
Celil.
Abi!
Leyla'yı buradan çıkartın.
Celil. Celil sen kızı al yanına. Hadi hadi çabuk.
Abicim!
Hadi. Doktor. Doktor acele et doktor.
Aga geldim.
Bana bak. Konuşmalısın, her şeyi anlatmalısın, tamam mı? Hadi. Hadi. Müsteşara kim tuzak kurdu ha? Kime çalışıyordun?
Ülke için yeni bir plan hazırlandı. Kaos her bir yanı saracak.
Terör dalga dalga her bir yana yayılacak.
Bana isim ver. Ne olur isim ver. İsim söyle hadi. İsim ver hadi. İsim ver.
Konuş lan!
Celil ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ben kendimdeyim. Bunlar yüzünden belki de Dilan... Komutanım Dilan!
Sana kendine gel dedim. Bu adam önemli, anladın mı? Bütün tehlikelere bunun için atıldık.
Dilan nerede komutanım? NASA neden aramıyor? Ne oluyor ha? NASA ne haltlar yiyor?
Ya gel bir dakika gel. Ya kordon dostum bir sakin ol, sen ne yapıyorsun ya? Ya aga o aga bir kendine gel, ne yapıyorsun ya? Sakin ol.
Komutanım geldiler.
Aga hadi çıkalım buradan, hadi zamanımız yok.
Her şeyi anlatmalısın, tamam mı? Lideriniz kim ha? Lideriniz kim?
Organize.
Organizatör kim? Ne olur söylesene kim? İsmini söyle.
Emir gel buraya çabuk. Aga hadi gitmemiz lazım, hadi aga.
Hadi hadi çıkalım.
Emir hadi çabuk gel böyle gel.
Dedim sana. Cavidan ölüm emrini verdi. Zaten kurtulamayacaktın. Ama merak etme. Kardeşine iyi bakarım.
Komutanım, adamlarda ağır makinalı var.
Komutanım, kızı güvenli bir yere sakladım.
Ya aga tamam anladık da biz sıkıştık kaldık burada ya. Biz ne yapacağız acaba?
Doktor, şu makinelıyı susturmalıyız hemen.
Ben hergeleleri oyalarım. O sırada siz onları indirin.
Ben hallederim komutanım.
Oğlum, bu iş zor, tamam mı?
Zor bizim işimiz komutanım. Kolayı bebeler de yapar.
Tamam. Dikkatli ol çaylak. Hop.
Kaçın kaçın çabuk. Kaçın çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk hadi.
Abo. <laughs> Ya gerçekten manyaklık süper derecede. Çok sevdiğim şeyler. Kordon dostum helal olsun, muhteşemsin.
Hadi hadi hadi. Hadi çıkıyoruz, hadi çabuk. Hadi.
Hadi gidelim.
Emir hadi.
Hadi çaylak.
Bunlar bizim nereden geleceğimizi, nereye gideceğimizi biliyorlar gibi sanki komutanım.
Ne oldu ya? İyi misin?
Ne olsun? Karnımda bebek. Yoruldum.
Ağa yorulmuş yani.
Üzülme bacı. Biz sana destek oluruz, tamam mı?
Ne olur beni yalnız bırakma yüzbaşı.
Hadi şu sınırı geçelim. Doktor yardım et.
Ağa aldım ağa, bacı bende. Gel bacı haydi. Haydi gel. Kalk. Heh, yavaş. Aha, haydi.
Bu telefon bozulmuş. General meraktadır Celil.
Benimki de çalışmıyor komutanım.
Doktor, telefonunuz çalışıyor mu?
Ya aga savaştan çıktık. Telefon. Bende zaten telefon da yoktu ki.
Benimki kırıldı komutanım.
Nerede bu köy?
Avcı Dağı aşınca köyü görürüz demişti. Kesin orada telefon vardır.
Komutanım. Dilan.
Celil. Senin derdin benim derdimdir biliyorsun. Hadi. Hadi.
Hadi bacı. Haydi.
Evet. Tamam. Hı hı. Anladım efendim, anladım.
Alçak Meryem.
Peki, öyle olsun o zaman, öyle yaparız. Organizatörle bağlantı kurdum. Asker kadın için kararını verene kadar bekliyoruz.
Asker avrat bizi gördü. Örgütten olduğumuzu biliyor. Bir kurtulursa.
Bizden kurtulması imkansız Sabo.
Siz gene de bağlı tutun onu.
Asker kadın ancak yarın hareket edebilir.
Bana bak Keji. Bu kadını sağ tutmak hiç akıl kârı değil. Sen söyledin. Timcidir bu dedin. Sungurlar onu arar bulur dedin. Hemen burayı boşaltın. Çabuk olun.
Allah'ım Serdar bu. Bir şey yapmalıyım.